Medine o zamanlar böyle biraz arazisi hoş olmayan bataklık gibi şeylere hoş bir yer değildi. Hastalandı Müslümanlar. Ebu Bekir Efendimiz, Bilal Efendimiz sıtmaya tutulmuşlar, benizleri, betleri solmuş, yerlerde yatıyorlar. Hatta şairleri şiirler yazıyordu ah Mekke diyerek. Peygamberimiz ellerini açtı. Allah'ım burayı da ashabıma sevdir diyordu. Müslümanlara bu beldeyi sevdir diyordu. Elhamdülillah Müslümanlar orayı da sevdiler ve kıyama kadar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmenin bir alameti oldu. Kim Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi sevmekten bahsediyorsa Mekke'yi de sever, dağlarını, taşlarını, topraklarını, Medine'yi sever. Bunlar bir peygamber sevgisinin alametidirler. Kimin içinde peygamber varsa onun köyünü de sever, hanesini de sever, dağını sever, taşını sever. Kaldı ki dağlar, taşlar bunlar cansız varlıklar değildirler. Bunlar akıllı varlıklardır. Kendi lisanı halleriyle Cenab-ı Allah'ı zikrederler. Nasıl bir şansları var, ezelde nasıl bir nasipleri var ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şehri olmuşlar, komşusu olmuşlar, oranın dağları, taşları olmuşlar. Bilemiyoruz. Bunlar bir sırrı ilahi. O bizi sever, biz de onu severiz diyor. Bir dağ peygamberi nasıl sever? Bunlar da bir sırrı ilahi. Allah Celle Celaluhu kalbimizde oraların sevgisini ihya buyursun ve 5 yılda bir en azından oralara gitmeyi nasip müyesser eylesin inşallah cümle Müslümanlara. Değerli kardeşlerim, oranın sevgisini kalpte büyütmek lazım. Orayı hep hatırlamak lazım. Oraya bir şekilde yol bulanın da imkanı varsa gitmesi lazım. Tabi bazı başka şeyler vardır. Oraya gitmektense burada Allah yolunda cihada malı harcamak nasıl olur filan. Bunları kendi hac mevsiminde belki görmüş müydük bilemiyorum. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadığı şehir her Müslümanın gözünde buram buram tüter. Orada bambaşka bir edeple, lüzumsuz hiç konuşmadan, hep boynu bükük Cenab-ı Allah'ı zikrederek, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirerek, gözünden bütün dünyayı, memleketini de mümkün mertebe çıkararak, hiç bıkmadan, usanmadan orada kalmayı arzu ederek yaşamalıdır.
Onun için Hazreti Ömer Efendimiz hacdan sonra hadi hadi çabuk memleketinize dermiş Müslümanlara. Bir an evvel gidin dermiş. Burada çok kalıp da alışmayın. Alışırsanız ülfet alışkanlığıyla kadrini bilmez işler yaparsınız. Bazen de vatanınız gözünüzde büyür, vatanınızı daha fazla sever gibi bir hale düşersiniz. O zaman zarar edersiniz. Burada çok kalmayın, aşkınız bitmeden hemen gidin ki hep buranın sevgisi, özlemi, hasreti içerisinde olasınız. Nitekim olur böyle. Müslümanlardan bir şehirden bir grubu anlatmışlardı biz oradayken. Akşamleyin Ramazan'da gitmişler, hacı bekliyorlarmış. Ah bizim memleketin etli ekmeği olsa da mübarek burnumuzda tütüyor. Ne dağları vardı, suları vardı diye kendi memleketinden bahsetmiş birisi. Sabahleyin gece yarısı namaz olmadan kapıları çalınıyor. Açıyorlar ki polis hepsini tutuyor ve sınır dışı ediyorlar. Fakat daha acayibi kapı çalınmazdan bir evvel içlerinden o ah işte bizim memleket etli ekmek diyenin rüyasını Peygamberimiz girmiş. Hadi sen memleketine git de biraz etli ekmek getirmiş. Uyanıyor, kapı çalın. Alıp atıyorlar dışarı. Mekke Medine öyledir. Oranın kıymetini bilmeyecek insanlar da gitmeseler de olur yani. O yüzden müridin birisi şeyhinden izin istemiş. Efendim Medine'de ya da Mekke'de yaşamak istiyorum, izin verirseniz vermiyorum demiş. Burada yaşayıp kalbin Mekke'de, Medine'de olması, orada yaşayıp da kalbinin buralarda olmasından çok daha hayırlıdır diyor. Ne güzel şeyler. Ne hoş düşünceler değil mi? Kalbimizde oralar tütmeli. Orada yaşamak ayrıca Cenab-ı Allah'ın Celle Celaluhu'nun birçok lütuflarına, ihsanına mazhar olmaktır. Mesela